Açtığımız spor salonumuzda milli takıma sporcu yetiştirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bunun yanı sıra zaten kendimde ben Avrupa şampiyonu ve milli sporcu. Yaklaşık 5-6 kez ülkemi temsil ettim. Türk bayrağımı temsil ettim. Etmeye devam edeceğim ve ediyorum da Allah'a şükürler olsun. 8-9 kez büyüklerde şampiyonluğum oldu. Türkiye şampiyonluğum. Gençlerde Türkiye şampiyonluğum oldu. Tabii yenildiğimiz maçlarımız da oldu. Bu sonuçta çok kazanan, yani çok çalışan çok kazanıyor. Salon açtığımız için dönemlerde ister istemez yüklenemedik ama bundan sonraki süreçte 7. ayda bir Türkiye Şampiyonası maçımız var. Allah nasip ederse Ömer kardeşimle birlikte Türkiye Şampiyonası'nda ilimizi temsil etmeyi düşünüyoruz ve ondan sonra yurt dışına gitmeyi düşünüyoruz milli takım için. Biz bayrak için savaşıyoruz. Bayrak için ülkemizi temsil ediyoruz. İstiklal Marşımızı, bayrağımızı göklere çıkartmayı düşünüyoruz. Hedefimiz bu. Çıkarttım, bir daha çıkartmayı düşünüyorum inşallah. Şimdi inşallah 2021 ve 2022'de hem kendi sporcumla birlikte, kendi sporcumla ve Ömer kardeşimle birlikte ikimiz, üçümüz, dördümüz toplu bir şekilde Sivas'ı temsilen, Türkiye'yi temsilen yurt dışına gitmeyi düşünüyoruz. Nasip olursa inşallah. Salonumuzu açtık. Mutluyuz, gururluyuz. Çok mutluyum bu konuda. Ben ilk salon açtım, oturduk. Fatih abi de yanımızdaydı. Oturduk, ağladık yani. Ömer kardeşim askerde o sürede. Biz salonu açtık, inanamıyoruz yani. Oturduk yani sporu yetiştireceğiz böyle. Biz yetiştik. Küçükten gelip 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 çekirdekten 14-15 yıldır yapıp yaptıktan sonra 15 yılın sürecinde kendi sporcunu yetiştirdiğin zaman çok mutlu bir heves veriyor abi. Çok mutlu. Yani bu anlatılmaz, yaşanır. Gerçekten öyle. Ben defalarca kez yurt dışında da çıksam, defalarca kez yurt dışına da gitsem, yani Türkiye şampiyonu olsam sporcumun derece yapması çok farklı bir şey. İlk 7-8 aylıkken Eren Çorlu sporcum Türkiye üçüncüsü oldu. Yani çocuğu ödüllendirdim yani, ödülünü falan olsun. Yani çünkü elimizden geleni yapıyoruz tabi bu arada. İnşallah daha iyi olacak.